Buradan başlayalım altcoin'lere de, üst paritelere de. Burada birincisi şu BTC arkadaş, dün yayında da konuştuğumuz, Telegram'da da özellikle belirttiğim noktaydı. Bu desteğin kırılımı 116.500 desteğinin kırılımı, şu alt bölgede bir fair value gap bölgesi vardı, yani FVG vardı. Buraları ve 115.000'e gelebilme ihtimalinin %70 %80 olduğunu konuştuk. Çünkü buradaki destek sağlam bir destekti. Yani burası bir range'ti. Bu range yapısı bozuldu. Şimdi buradaki bu range yapısının bozulmasıyla beraber fiyat geldi. Şu 115.000'i sert bir şekilde kırdı. Sonra geldi şu FVG'yi test etti. FVG'yi de kırdı. Peki bundan sonra beklediğimiz bir bölge var mı? Var tabii ki. Şimdi burada baktığımızda şu altlarda bakın. İlk öncelikle bizim burada görebileceğimiz destek noktalarından bir tanesi 112.000 doları burada biz kendimize bir destek noktası, yani support bölgesi olarak gösterebiliriz. Fiyat buralara gelebilir mi? Gelebilir. Ama fiyat şu an alt FVG'nin altında takılıyor. 112.000 dolar bizim için bir destek. Yani piyasa bunu yapabilir bizlere. 112.000 dolardan bir fake out. Sonra 115.000'lere gidip tekrardan buradan bir red yiyip sonra buradan 110.000 dolarlara yeni bir yolculuk başlatma trendi de yapabilir. Buradan tekrardan yeni bir yükseliş için hazırlık da yapabilir. Bunu bilemeyiz ama biz sadece burada bazı arkadaşlar diyor ya buradan hocam 70 gelir mi, 80 gelir mi, 90 gelir mi? Arkadaşlar 112.000 dolar kırılmadığı sürece böyle 110.000 dolar bölgesi gelmez. 110.000 dolar bölgesi kırılmadığı sürece işte 107 bölgesi gelmez. 107 bölgesi kırılmadığı sürece 105 gelmez. 105 kırılmadığı sürece 102 gelmez. Burada 102 kırılmadığı sürece 100.000 dolar gelmez. Yani 100.000 dolar desteği, o support bölgesi kırılmadığı sürece biz burada 97'leri 80'leri bekleyemeyiz. Yani biraz daha böyle fiyat olduğu yerde ve olan bölgede konuşmak teknik analiz için biraz daha mantıklı. Şimdi bazıları dün 2 gün önce boğa başladı diye tweet atıyordu. Veyahut da rally başladı diye tweet atıyordu. Şimdi ise adamlar diyor ayı geldi. Hani böyle insanları ne kadar takip etmeniz sizlere ne kadar zarar verdiğini görüyorsunuzdur umarım. Bunlara hiç gerek yok. Siz sadece kendi analizinizi, yani en azından açın bakın haftalıkta fiyatın arz ve talep bölgelerini veyahut da günlükte fiyatın arz ve talep bölgelerini kendiniz belirlediğiniz zaman işin içinden inanın çok güzel derecede sıyırabileceğinizi görürsünüz.
Şimdi <laughs> BTC arkadaşlar durum bu. Şu an biraz Ağustos'un yani ayın yeni başlangıcı, kurumsallar biraz satıyor olabilir, marketler satıyor olabilir, insanlar biraz daha piyasaya güvenemiyor olabilir. Çünkü Fed'in en son yaptığı açıklamalar, Trump'ın yaptığı en son açıklamalarla beraber ne oldu? Piyasa şu an bu durumu aldı. Ether tarafına baktığımızda daha neredeyse bundan saat 12 gibi öğlen paylaştığım bir analiz vardı. O sırada Ether neredeyse 3650'lerdeydi. O bölgelerde bir de 3550 bölgelerini beklediğimi söyledim. 3550 bölgeleri geldiği zaman 3550'nin kırılımı bizi 3500'lere doğru götürecektir ve fiyat geldi. Burada işte 3512'den küçük bir tepki aldı. Her şey bitti mi? Hayır. Her şey döndü mü? Hayır. Her şey için de çok erken. Neden? Çünkü dominans arkadaş bir resistance bölgesi dediğimiz burada dirençte. Yani şimdi bu dominans, evet burada zaten piyasanın yönünü teyit eden verilerden bir tanesidir. Ama dominans arkadaşın en son şu trendi kırmasıyla beraber piyasada aslında biraz daha böyle beklentileri düşüş yönde daha çok olasılık derecede gösterdiğini görüyoruz. Zaten burada trend kırılımından zaten şu an retest diyor. Bu retest muhtemelen dominans tarafını bizi üst bölgelere kadar götürebileceğini gösterir. Bu da 63 ile 64 bandını bize gösterir. Yani şu bölgeler. Bu da marketin hala düşüş trendinin devam ettiğini gösterir. Dominans tarafı evet şu an kritik. Bence öyle hemen markete gidip longlamayın. Yani longlamanız için acele de etmeyin. Ya bu gibi durumlarda sadece bekleyip piyasayı izleyip işte piyasaya ona göre yorum yapmak daha güzel olur. Çünkü hiçbir şey bitmedi. Hiçbir şey de daha başlamadı. Onu da görüyoruz. Altcoin'ler için soran arkadaşlar var. Arkadaşlar altcoin'ler için bir şey diyemem hala. Çünkü hani dominans bu seviyedeyken, Ether bu seviyedeyken altcoin'lerden rally beklemek çok saçma olur. Onun için biraz daha bekleyin. Şöyle birkaç gün bakalım, bir piyasa kendine gelmeye çalışsın. Bir piyasa durulsun. Market bir durulsun. Ondan sonra başlarsınız işte longluyorsanız longlarsınız, shortluyorsanız shortlarsınız. Ama bırakın hani market istediğiniz seviyeye gelsin. Sizin elinizin altına gelsin. Siz markete gitmeyin. Siz gidip işte bu bölgelerden işlem almaya çalışmayın. Çünkü bekleyin. Yani kendinize setup çizmeye çalışın. Acele etmeyin hiçbir şey için. Bakın 2 gün önce BTC 115 binde herkes bana diyordu ki altcoin sepeti yapalım, altcoin sepeti yapalım. Bugün ben o sıra bile 2 gün önce bile arkadaşlara diyordum bak sabırlı olun, bekleyin. Bugün AVAX 25 ise yarın 20 olabilir. Bunun bir garantisi yok. Onun için biz ne yapacağız? Teknik analize bakacağız. Teknik analizin bize gösterdiği arz ve talep bölgeleri, Support ve resistance bölgeleri, trend kırılımları ya veyahut da break of structure'lar veyahut da order block'lar, yani kendi konseptimize göre, kendi metriğimize göre, kendimize göre belirlediğimiz strateji konseptlerine göre ilerlememiz lazım. Yoksa diğer türlü şuradan alayım, şuradan satayım, harman çorman edersiniz kasayı. Buna da hiç gerek yok. Zaten tüm her şeyi daha detaylı da Telegram'dan veyahut da Instagram'dan veyahut da YouTube'dan daha detaylı görürsünüz. Abone olmayı, linklerden katılmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bakın arkadaşlar, videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kendi fikrim, görüşüm, analizlerimdir. Sizin de bilginiz olsun.